Arkadaşlar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size 310 metrekare arsa içerisinde tam müstakil 3+1 bir villa sunumuna geldik. Evimiz dediğimiz gibi 3+1 sıfır yapı, iskana alınmış. Arsamızda 310 metrekare. Bölgedeki şu an 300 metrekare arsalara istenilen fiyat 5 milyon 250 bin Türk lirasından başlıyor. Biz size burada 10 milyona bir villa sunumuna geldik. Evimiz pazarlıklı. Evimizin yeri, lokasyonu gerçekten güzel. Denize 1,5 kilometre mesafede. Hemen karşımızda çok güzel bir sitemiz mevcut. Yaşam Adası. Daha önce orada çok daire sattık. 3 villa yerimizde de işte burada da bir geçenlerde bir villa sattık. Mustafa abimiz İstanbul'dan. Hayırlı uğurlu olsun kendisine tekrardan. Bölge itibariyle iyi bir yerdeyiz. İyi bir konumdayız. Arsamız da gerçekten çok büyük. Şimdi burada bir havuz alanı bırakılmış ama havuz yapılmamış. Eğer arzu ederseniz ileride buraya havuz da yapılabilir veya komple büyük bir bahçe olarak da burayı çimlendirerek kullanabilirsiniz. Dış cephemiz burada patlatma taşlarla yapılmış üst kısmı. Alt taraflarımız böyle dekoratif mineral sıvıyla yapılmış. Elektrikli panjur sistemi mevcut. Ebeveyn banyo tuvaleti mevcut. Dediğimiz gibi hemen sunumumuza tekrardan geçelim. Veranda alanımız burada 60'a 120 seramiklerle döşenmiş. Açık salon mutfağımız var. Arka tarafa da böyle gittiğimizde devam eden yürüyüş yollarımız mevcut. 60'a 120 dediğim gibi seramiklerin devamı buradan devam ediyor. Arka kısmımızda da burada arsalarımız mevcut. Hemen onun arkası tabii orman vasfı olduğu için şu kısımdan sonra bir daha inşaat yapılmayacak. Zaten siz de görüyorsunuz. Arkalarda böyle villalar yapılıyor. Burada da işte arsalar istenen fiyatlar şu an 5-5,5 milyon bandında devam ediyor. Dediğimiz gibi hani bir Göktepe yakın bir mevkideyiz. Denize de burada 1,5 kilometre mesafedeyiz. Kurumsal marketlere yakın bir konumdayız. Sakin, temiz, güzel tatilinizi yapabileceğiniz, kışın kullanabileceğimiz bir alandayız. Şimdi diğer villalarımız burada kod farkı kullanarak alt tarafa da böyle bir depo alanı yapmışlar. İşte ötekinlerde de işte bizim daha önce sattığımızda da öyle bir depo alanımız mevcut. Burada işte arsamız tasfiyesi yüksek olduğundan dolayı burada depo alanı kullanılmamış. Merkezi klima sistemlerimiz mevcut. Kamera sistemlerimizin altyapısı da mevcut. Bahçe alanı tekrardan dediğimiz gibi çok büyük bir bahçe alanımız var. İçeri birazdan geçiş yapacağız. Isı pompası ünitemizi de buraya bırakmışlar. Bahçemizde de burada dışarıda led aydınlatmalarımız mevcut. Ana giriş kapımız burası. Otopark alanımız da hemen burası. Hem yaya giriş otoparkımız mevcut hem de normal araç giriş otoparkımız mevcut. İleride isterseniz otopark kısmının üstünü kapatabilirsiniz. Havuz alanı yaptığımız zaman da hemen yanı başına güzel bir veranda, pardon, çardak alanı kullanabilirsiniz. Salon yeterli büyüklükte ama işte iz düşümüne kadar da burada çıkmalar yapılabiliyor. Yapanlar da var. Evimizin içerisine geçiş yapalım hemen. Dediğimiz gibi bu mineral sıvı, pardon dekoratif sıvıda çok güzel bir görüntü olmuş. Bunlar ısı ve ses yalıtımlı. Ana giriş kapımız burası. Arzu ederseniz de ileride burayı PVC veya cam balkonla kapatıp şu alanda vestiyer alan olarak kullanabilirsiniz.
İçeri geçiş yapalım. İçeri girdiğimizde burada bir açık salon mutfağımız bizi hemen karşılıyor. Gene çok L şeklinde büyük güzel bir mutfak alanımız mevcut. Dolaplarımız burada beyaz tonlarda kullanılmış. Ara malzemelerimiz seramik, hoş bir görüntü olmuş. Burada da işte mermer tezgah kullanılmış. Dış kısmımıza burada açılan bir sürgülü cam alanımız var. Bunlar da Egepen marka elektrikli panjurlarımız da mevcut. İleride tabii havuz yaparsanız buradan meşrubat alışverişimiz bu kısımdan ya da dediğimiz gibi salon kısmında iki tane açık camımız mevcut. Oradan rahat içeri geçiş yapabiliriz. Salon alanı gerçekten ferah, büyük bir genişlikte. Üçlü buraya bir güzel bir koltuk bırakabilir. TV ünite yerimiz burası. Oraya da iki tane TV ünitesi yeri bırakmışlar. Elektrikli panjurlar zaten dedik mevcut. Tavanda spot aydınlatmaları güzel olmuş. Arkada da güzel bir avize detayı var. Şöyle izah edeyim size. Şimdi dediğimiz gibi salon alanı gerçekten yeterli büyüklükte. Ama bana burası ufak geliyor derseniz şu kısma doğru ufak bir açılım yapılabilir. Bahsettiğim üzere yapanlar da var. Merdiven, geniş merdiven bir alanımız var. Merdivenle salon alanımız böyle işte separatörlerle konulmuş. Buraya iki tane daha konulabilir. Hoş bir görüntü olur. Kapıdan girdiğimiz zaman hemen sağ kısmımızda bir tane vestiyer alanımız mevcut. Sol kısmımızda da işte sen göster istersen burada küçük bir tuvalet alanımız var. İleride de işte çamaşır makinemizi koyabileceğimiz gene bir alan bırakılmış. Yani yeri zaten gayet müsait. Merdiven altı ama geniş yani öyle ufak da bir tuvalet alanımız değil. Ana giriş kapımız burası dedik. Salonda takribi burada 20-25 metrekare tekabül ediyor. Rahat bir şekilde dizayn edebiliriz. Üst kata çıkalım istersen. Üst kata çıktığımızda da gene Bursa mavisi renk tonlarında burada mermerlerimiz döşenmiş. Genişte bir mermer alanımız var. Antrasit renginde korkuluklarımız. Gene aşağıda devam eden separatörlerin de devamı burada var. Gene burada hoş bir görüntü olmuş. Hemen ilk merdivenden çıktığımızda sağ tarafa girdiğimizde burada banyo tuvaletimiz mevcut. Yine geniş bir duş alanımız var. Buraya camla veya normal duşakabinle, sürgülü bir kabinle kapatabilirsiniz. Alan gerçekten yeterli. Gömme rezervuar buraya bırakılmış Visan marka. Hilton banyo tuvaletimiz burada. Çamaşır makinemizi koyacağımız yer burası. Termosifon alanımızı da hemen buraya bırakmışlar. İkinci odamıza geçiş yapalım burada. Bu odamız ebeveyn banyo tuvalette. Sen istersen burayı da göster. Dedim bu alanda da işte duş yapabileceğimiz gene geniş bir alan var. Buraya da müteahhitimiz bırakmamış ama ileride camla burayı kapatabiliriz. Hani ıslanmasın babında. Hilton banyo tuvalet gene burada. Gömme rezervuarımız da buraya bırakılmış. Kapılarımız rake doğrama. O da geniş ferah bir büyüklükte, öyle çok küçük bir oda değil. Yatak başlığımızı bu kısma koyabiliriz. Yatak başlığı bu kısma konulduktan sonra da <laughs> Kusura bakmayın, aklıma gelmedi. Klima ünite tesisatımız buraya bırakılmış. Doğalgaz ısı tesisatımız da hemen bu tarafa konulmuş. Yani ön tarafa da ön cepheye bakan burada bir cam alanı buraya bırakılmış. Fransız balkon da burada mevcut. Birazdan balkon alanımıza çıkacağız. Bu geniş de güzel bir ev. 3+1 takribi kullanım alanı 120 metrekare tekabül ediyor. Hemen buradan çıkalım. İkinci odamıza geçiş yapalım. Gene güzel de bir antre alanımız var. Bu kısımda da işte çocuk odası mahiyetinde kullanabileceğimiz bir gene güzel bir odamız var. TV ünitemiz burada. Klima tesisatımız burada. Yatağı isterseniz buraya koyabilirsiniz ama yatak kısmını bu tarafa koyduğumuz zaman şuraya da bir gömme dolap yapabiliriz. Şimdi şöyle izah edeyim. Buraya iki tane sabit cam bırakılmış. Şimdi bu kısım denize bakıyor. Yani ileride güzel bir cam detayla buraya orayı direkt deniz manzarasına hakim olacak bir şekilde buraya bir cam detayı yapabiliriz. Onun da şu an takribi maliyeti işte 90-100 bin arası. Daha evvelden yaptırır çünkü oradan aşikar hemen fiyata. Hani geniş güzel bir oda. O da 13-14 metrekare tekabül ediyor. Sol tarafa açılan bir gene bir sürgülü cam alanımız var. Burada da elektrikli panjurlarımız mevcut. Fransız balkonumuz var. Arkada zaten inşaatlar devam ediyor. Evimizin arsası 310 metre, fiyatımız da 10 milyon dedik. Pazarlıklı. Buradan da çatı alana çıkan bir kapak bırakmışlar bize. Buraya da ileride işte ya taşınabilir merdivenle veya şu açılır kapalı sistem merdivenler var. Onlarla da yapabiliriz. Son olarak üçüncü odamız da burası. Yer seramikleri de burada. Seramik olarak 60'a 90 kullanılmış süpürgeliklerle seramik aynı tonlarda devam ediyor. Klima ünitemiz gene burada. Yatağımızı buraya koyabileceğimiz bir alanımız var. İsterseniz de bu kısma koyabilirsiniz ama yatağı buraya koyarsanız alan daha bir ferah olacak. Ön tarafımızda ön cepheye bakan gene bir balkon alanı burada bize bırakılmış. Dediğim gibi işte güzel bir ev. 3+1 lokasyon itibariyle iyi bir konumdayız. Fiyatımız 10 milyon dedik. Balkonumuza geçiş yapalım. İki taraftan da balkona açılan burada bize bir kapı bırakılmış. Bu kısımda da dediğimiz gibi panjurlarımız mevcut. Gayet geniş, güzel, kullanışlı bir bahçe alanımız var. Komşumuz yapmış. Onlar da havuz yapmamış bu arada. Bahçe alanı istersen sen bir göster. Biz de böyle güzel bir peyzaj alanıyla bahçemizi değerlendirebiliriz. Önümüz işlek bir cadde değil. Ara sokaktayız. Kazıklı Bodrum güzergahına yakın bir mesafedeyiz. Yani dediğimiz gibi kullanışlı bir ev. Maliyetinde şu an arsa maliyeti 5 milyon. Yani çok kötü bir ev yapmış olsak şayet o da takribi 4-4,5 milyon bandında bir işçilik maliyeti tutacak. Yani iyi bir malzeme kullanmasak da şu anki iyi bir malzeme kullandığımız inşaat maliyetleri 6-7 milyon bandında. Zaten çıplak arsa yapsak zaten 5 milyon gibi bir mal. Buranın fiyatı 10 milyon. Pazarlığı da mevcut. Ufak tefek ileride dokunuşlar yaparak buraya evliyadelik bir şekilde çok güzel kullanabilirsiniz. Dediğimiz gibi lokasyon konumu itibariyle iyi bir yerdeyiz. Evimizi sunduk. Evimiz dediğimiz gibi 3+1, 120 metrekare kullanım alanımız var. Fiyatımız 10 milyon. Güzel merkezi bir lokasyondayız. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Beni dinleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.